İstanbul'un tarihi çeşmeleri çok meşhurdur. Her ne kadar bazıları akamasa, bazıları yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olsa da bazıları bütün zarafetiyle varlığını sürdürmeye devam ediyor. Bunlar arasında özellikle birisini herhalde bilmeyen yoktur. Sultan üçüncü. Ahmet Çeşmesi. Tarihi Yarımada'da bulunan bu çeşmeyi üçüncü. Ahmet yaptırıyor. Yapı, Topkapı Sarayı'nın Bab-ı Hümayun'un girişinin hemen önünde yer alıyor. Dört cepheli çeşmenin her cephesinde bir çeşme bulunmakta. Ayasofya tarafındaki musluğun üstünde madalyon şeklinde maşallah yazılı. Çeşmelerin iki tarafında da birer niş var. Yalnız bir cephede niş yerine kapı açılmış. Eserin dört köşesine de şebekeli birer sebil yerleştirilmiş. Osmanlılar döneminde bu sebillerden halka soğuk su ve Ramazan'da şerbet ikram ediliyormuş. Bu baş döndürücü eserin her noktası adeta boş bir yer bırakılmamak üzere nakış nakış işlenmiş. Yapıtta çeşmelerin üzerinde ve sebillerin yukarısında bulunan tarih manzumeleri Seyyid Vehbi'ye aittir. Ayasofya'ya bakan cephede bulunan ve aç besmele ile iç suyu, Han Ahmet'e eyle dua diye biten tarih beyti üçüncü. Ahmet'e aittir ve bizzat padişah tarafından kaleme alınmıştır. Çeşmenin üstü geniş saçaklı ve kurşun kaplı ahşap bir çatıyla örtülü. Bu çatının üzerinde dilimli beş kubbecik yer alıyor. Kubbelerin tepelerinde ise altın yaldızlı tunç alemler bulunuyor. Çeşmenin mimarının kim olduğu net olarak bilinmiyor. Sultan üçüncü. Ahmet patrona isyanıyla tahttan indiriliyor. Bu sebeple padişah olarak özenle yaptırdığı bu çeşmenin tam bitmiş halini göremiyor.